Herkese selam dostlarım, yeni bir lunc videosuyla sizlerleyim. Evet arkadaşlar, videoda e, pek hararetli olamayacağım çünkü boğazım ağrıyor. Küçük dilim şişmiş. E, bir türlü şu sıkıntılardan kurtulamadık. E, neyse, videoyu derinlemesine dalmadan önce sizlerden tek bir ricam var arkadaşlar. Lütfen izlediğiniz videoları bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan unutmayın. E, takipleriniz bizi ayakta tutar. O yüzden lütfen bu ücretsiz desteklerinizi esirgemeyin. Bu arada Bitcoin dünyamız benim Instagram hesabım arkadaşlar. Çok güzel paralar kazanıyoruz. Az önce sekiz yüz elli dolarlık çok güzel bir işlem kapattık. Muhteşemdi. Resmimin olduğu yere tıkladığınızda e, neler kazandığımı göreceksiniz. Ben asla saçma sapan coin reklamları yapmam. Onu başta size söyleyeyim. Açmış olduğum, kapatmış olduğum işlemleri sizlerle paylaşıyorum. Bunun neticesinde de çok güzel paralar kazanıyoruz. Dediğim gibi benim hesabım merkezi açık, şeffaf ve net. Bitcoin dünyamız yazarak resmimin olduğu yere tıklayın arkadaşlar. Neler kazandırdığımı sizler de görebileceksiniz. Şimdi e, lunc e, yükselmesi gerçekleşti hafiften. E, Luna'da aynı şekilde, U S T C'de de aynı şekilde yükselmeler devam ediyor. Saçma sapan bir iddia ortaya atıldı. Bunun neticesinde yükseliş geldi ama ben buna çok itibar etmenizi e, istemem. Çünkü arkadaşlar o kadar saçma bir iddia ki detaylı olarak sizlere aktaracağım. Şimdi biliyorsunuz ki e, Lunc'un sahibi Do Kwon'dan uzun süredir haber yok. Sessizlik hakim piyasaya. E, yani Lunc'a sessizlik hakim daha doğrusu. E, maalesef Lunc'u da bu ileri seviyelere e, taşıyamıyor. Ama geçtiğimiz günlerde atılan iddia e, doğruluğunu koruyor gibi. Yani e, C Z ve Do Kwon'un, yani Binance sahibi ve Lunc sahibinin anlaşıp alttan lunc toplayarak çok büyük e, altı trilyona yakın bir yakım gerçekleşeceği konusunda iddialar atılmıştı. Lunc'un buralarda bilerek tutulmasının da e, açıkçası bu iddiayı doğrulayacağı e, olayını hepimiz görebiliriz. Yani Lunc'u düşükten tutup toplayıp alttan toplayıp e, ileride de çok büyük bir yakımın gerçekleşeceği iddiası dediğim gibi arkadaşlar gerçekliğini koruyor gibi duruyor. Bakalım, umarız böyle güzel bir e, durum gerçekleşir. Lunc sahipleri güzel bir yükselişi görebilir. Öyle umut ediyorum. Ben elimden geldiğince Lunc yatırımcılarının yanındayım arkadaşlar. Günde on tane saçma sapan Lunc videosu atan adamları lütfen izlemeyin. Hep aynı şeyleri tekrarı düşerek anlatıyorlar. Önemli bir gelişme olduğunda da ben bu kanaldan sizlere aktarmaya çalışıyorum. O yüzden günde on tane Lunc videosu atan o saçma sapan kanallara lütfen itibar etmeyin. Onlar sizin aklınızı bulandırıyor. Farkındaysanız ben Lunc videolarını esnettim. Çünkü arkadaşlar sakinlik var ve kimsenin kafasını bulandırmaya gerek yok. O yüzden doğru bilgileri bu kanalda bulabileceksiniz. Konuyla alakalı da o saçma sapan sırf izlenmek için Lunc videosu atan kanallara lütfen itibar etmeyin. Şimdi arkadaşlar büyük iddia ne? Büyük iddia sekiz yüz milyon U S T C'nin bulunduğu cüzdanın bilginin kaybolduğu söyleniyor. E, bu durumda U S T C'nin tekrar dolaşıma girme ihtimali yok. E, sekiz yüz milyon U S T C'yi yok sayabiliriz. Ancak topluluk bu miktarı toplam ve dolaşan arzdan düşürmenin bir yolunu e, bulmalı diye e, şu anda piyasada konuşuluyor. Ama şöyle bir saçma durum var.
Bir cüzdanın e, şifresi unutuldu diye toplam arzdan sekiz yüz milyon U S T C'yi çıkarmak ne kadar mantıklı bilemiyorum. Sonuçta bu tamamen Lunc yatırımcılarına hayal satmak diye bir şey olduğunu ben düşünüyorum. Şimdi burada bizim için önemli bir durum var arkadaşlar. Yakımlar. Yakımlar ne durumda? E, yaklaşık üç gün önce güzel bir yakım gerçekleşti. yüz milyon üzerinde. Dün e, elli milyona yakın bir e, yakım gerçekleşti. Bugün henüz bu saate kadar da on yedi milyonluk bir yakım var. Peki U S T C'nin e, burada hızlı şekilde yanıp e, piyasadan arzın azalması ne demek? Arkadaşlar U S T C Lunc'un stabil coin'i. Yani U S T C bir dolara sabitlendiği anda U S, e, Lunc'un da yaklaşık olarak on on beş dolar olduğunu görebileceğiz. O yüzden U S T C'nin arzının da düşmesi çok önemli. U S T C'yi bir dolara sabitleyebilirlerse Lunc'ta da inanılmaz bir yükseliş görebiliriz. Bu hafta yine önemli e, kritik gelişmeler var. Onları da detaylı aktaracağım sizlere. Hemen kısa olarak şunu anlatayım. Arkadaşlar bu anlattığım kampanya sizler tarafından inanılmaz bir talep var. Benim de şaşırdığım bir şekilde çok fazla kardeşim katılım sağladı. Daha fazla kardeşim faydalansın diye de anlatmaya devam ediyorum. Sonuçta bu kampanya sizin kazanılmış bir hak dostlarım. Cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. Onu başta size söyleyeyim. Dostlarım Binance referansımla kayıt olup on dolarlık bir satış işlemi gerçekleştirirseniz yüz dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha net anlatayım. Binance referansımla kaydınızı oluşturdunuz. Hesabınızı doğruladıktan sonra on dolar kriptoya da nakit yatırır. Bakın sadece on dolar arkadaşlar. Bu on dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz yüz dolar bir geri ödeme kuponu, yani üç bin liraya yakın değerli bir ödeme kuponu hesabınızda olacak. Özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım, bakın ihtiyacınız varsa değerlendirin. Eğer daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine on dolarlık alt satış işleminizde bu yüz dolarlık geri ödeme kuponunu alabilirsiniz. Binance referans linkim bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve on dolara bu yüz dolarlık üç bin liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. TikTok'taki kardeşlerim için de arkadaşlar TikTok profilime girin. Oradan referans linkimi sizler de göreceksiniz. Sizler de oradan kaydınızı oluşturarak bu yüz dolarlık geri ödeme kuponu isterseniz dilerseniz alabilirsiniz. Arkadaşlar e, inanılmaz bir talep oluştu demiştim ya. Son dört haftada tam üç binden fazla kardeşim bu yüz dolarlık geri ödeme kuponu aldı. Yine söylüyorum arkadaşlar, e, bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak. Cebinizden tek bir kuruş çıkmıyor. Daha fazla kardeşim faydalansın diye anlattım. Benim bu kampanyadan da bir çıkarım yok. Onu başta size söylüyorum. Yine söylüyorum arkadaşlar, bu kampanya cebinizden tek bir kuruş çıkmadan faydalanabilirsiniz. İsteyen kardeşlerim olur diye anlattım. Anlatması benden, takdir sizden, değerlendirmesi sizden sevgili kardeşlerim. En son ne demiştik? Yakım, yakımlar iyi gidiyor. Bakalım arkadaşlar şu sekiz yüz milyon U S T C'nin yok sayabileceği ihtimali şu anda piyasada. Eğer sekiz yüz milyon U S T C, e, yok sayılırsa U S T C'de tabii ki videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal ve yönlendirme değil ama yüzde yetmiş yüzde seksenlik bir artış görebiliriz. Arzdan resmi olarak düşerse tabii ki resmi olarak düştükten sonra da arkadaşlar O zaman Lunc'ta da çok büyük yükselişler görebiliriz. Şu anda Luna ikide hızlı bir yükseliş var. Luna ikide arkadaşlar biliyorsunuz ki Do Kwon'un Lunc'a ihanet etmek için çıkardığı bir e, altcoin. Yani gerçek Luna olan Lunc'u e, Lunc olarak yaptı. Sonra Luna ikiyi piyasaya çıkardı. Bu da arkadaşlar Lunc'a ihanet etmesine sebep oldu. Gerçek Luna Lunc'dur arkadaşlar. Luna ikiye yatırım yapan herkes Lunc'a ihanet ediyor demektir. Yine söylüyorum, gerçek Luna Lunc'tur arkadaşlar. Bunu herkes çok iyi biliyor. Şimdi sevgili dostlarım, önümüzdeki günlerde tabii ki yükseliş e, yaşanabilir. Bunun ana sebebi de dediğim gibi sekiz yüz milyon U S T C'lik o cüzdanın kaybolması, şifresinin kaybolması. Tekrar bulunabilir mi bilemiyorum ama ben açıkçası bu e, cüzdanın tamamen bir e, yükseltme amaçlı böyle bir haber çıkartıldığı yönünde. Bu tabii ki benim kendi şahsi düşüncem. Şimdi bugün e, arkadaşlar e, önemli gelişme olacak. E, saat yirmi üç itibariyle bakın çok önemli Fed bankalarının rezerv bakiyeleri açıklanacak arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Amerika'daki batan bankalar e, Amerika'yı çok zorlamıştı. Bu da kripto para piyasasına çok büyük etki etmişti. Burada Fed e, bankalarının rezerv bakiyeleri de çok önemli bir veri olarak önümüze gelecek. Bunu e, saat yirmi üç itibariyle öğreneceğiz. Saat yirmi üç itibariyle de kripto para piyasasında olumlu bir artış görebiliriz. Çünkü Fed bankalarının rezerv bakiyelerinde sıkıntılar olduğu söyleniyor. Bakalım açıklama ne yönde olacak ve bu açıklama neticesinde de kripto para piyasasında neler görebileceğiz. E, enflasyona biliyorsunuz ki katkı veren gelişmeler olmuştu arkadaşlar. Yani Amerika'nın sıkıntılı günleri enflasyonun yüksek olduğunu bizlere gösteriyor. Ama bankaların yine söylüyorum sıkıntılı olması direkt kripto para piyasasına para akmasına sebep oluyor. İnsanlar bankalardaki problemleri anlayıp kripto para piyasasına para aktarmaları kolaylaşıyor. Bu da arkadaşlar bizim için kripto para piyasasının yükselmesi anlamına geliyor. Ee, şimdi yirmi dokuz Eylül'de arkadaşlar Avrupa, e, Avrupa'nın yirmi sekiz ülkeyi kapsayan tüketici fiyat endeksi açıklanacak. Yani tüketicinin bir yıl boyunca uğradığı enflasyon verileri yirmi sekiz ülke için Avrupa'dan gelecek. Bu da önemli bir veri. Elimiz, kulağımız, gözlerimiz bu kararda olacak. Akşamki Fed bankalarının rezerv bakiyelerinde lütfen unutmayın. Yakımlarla alakalı da yine söylüyorum arkadaşlar. Önemli bir durum olursa sizlere detaylı olarak haber vereceğim. Merak etmeyin, bu kanalı sadece bir kripto kanalı değil. Elimden geldiğince ekonomik gelişmeleri de kripto para piyasasına entegre ederek sizlere doğru bilgileri aktarmaya çalışıyorum. Sevgili dostlarım, buraya kadar geldiyseniz sizlerden ricam lütfen izlediğiniz videolara bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan beni takip etmeyi rica ediyorum. Unutmayın, bu ücretsiz desteklerinizi lütfen benden esirgemeyin. Şimdiden ücretsiz destek olan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Instagram hesabım yine söylüyorum arkadaşlar, Bitcoin Dünyamız.
İşlemlerimi görmek için resmimin olduğu yeri tıklayıp görebilirsiniz. Son olarak yüz dolarlık geri ödeme kuponunuzu unutmayın arkadaşlar. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz dostlarım. Hoşçakalın.